Of. Gözlüğümü takayım ya. Gözlük cacık abi bu gözlük ya. Gözlüğüm daha iyi. Oğlum küfür etme lan. Oğlum bu niye çalışıyor? Bu niye durmuyor?
Bırak bana bırak.
Tam sıfırdaydı az önce.
Bırak. Hı, şimdi tamam.
Aleykümselam arkadaşlar. Aleykümselam. Lan yine bunu astık. Bizi ihbar eden Yezid'in biridir. Kinim ve nefretim. Oğlum bu araba niye böyle oldu ya? Işık yok arkadaşlar. Prodüksiyon bugün böyle. Yapacak bir şey yok. Şöyle yapayım. Böyle okey mi? Oğlum ışık yok yok, ne yapabilirim, yok. Abi durmuyor ya.
Parayı yakarım, elimin kiridir. Bir gece ansızın aşk kurtlar gelebilir. Bir kurşun Ortadan delebilir.
Lan bu niye durmuyor oğlum bu?
Ne var belanı mı arıyorsun? Doğru adres burası, mahkemeler şurası. Sen delikanlı aleminin yüz karası. Adamlığım bitti, bitince parası. Ne bağırıyorsun, belanı mı arıyorsun? Doğru adres burası, mahkemeler şurası. Sen delikanlı aleminin yüz karası. Adamlığım bitti.
Gol mü ne golü?
Mahallem drama, kafeste kavga, çocuk sarar ganca. Sancı doğurur anca crime ve koluna takılır kanca. Saklı kafayı mermi saçma, herkes dahi mafya. Lafta bir şafakta gelir yokken planla kelepçe takar amca. Artistlik yapma hazır değilsen dansa gazla fazla oynarsan yaşarsın elbet şansa. Çakra smoke yatarsın ne yapacaksın ki taşla tanka. Bak bu alem batak mutlak içinden çıkar kahramanlar. Def to easy cash flow. Düşer yüksekten kafana balta doğru.
Oğlum telefondan, gözlükten telefon ekranını görüyorsunuz şu an.
Kanka biz yaşadık. Matematiksiz öğren.
Burayı her yeri görüyorsunuz.
Yorgan ne tutar para.
Her şey önünüzde. Bugün her şey şeffaf.
Okumuyor mu siz ekran resmi alıp zoom yaparsınız. Ben inanıyorum. Mutlu olsaydım konuşmazdım. Oğlum böyle de burnum kötü çıkıyor ışıktan dolayı. Dur bir dakika. Bir dakika. Aa dur. Kaybolmuyor ışık. Bu da kapak olsun. Pro mikrofona mekona ses ver. Açsın sokaklara Mercedes Benz'ler. Öldürü öldürü Mercedes kesler. Işıksız daha iyi. Ciddi misin kanks? Oğlum araba çalıştı lan.
Gelirsin takarlar gidersin. Bırak ayakları işlemez aslan. Safkan MC Jack sisteme pumpgun.
Abi nereye koyayım ki şeyi? Buraya mı koysam? Telefonu.
Bu sit herkeste çok iyi ve önde. Ama sular akmıyordu Bobby'den önce. Almanya sokakları morfinli gövde. Çok riskli bölge polise görünme.
Olsaydım konuşmazdım. Geldim ne attın? Dur camı sileceğim.
Hadi eyvallah.
Bu da kapak olsun.
Yine konuşuyor diye bana emret. Bu bir gerçek, dünyayı keşfet. Dört yanımız kan dolu vahşet.
Kim var?
Ama keşfet burası bir cennet. Maskeleri dökülüyor tek tek. Göz önüne çıkıyor efsane. Seni böylesi bilmezdim, affet.
Garaj tayfı var. Fuko.
Her yer dolu kasaplana. Dört yanımız fesatla bu bu bu. Geziyorum birkaç adamla bak çünkü biri vermeyiz sapık. Arkada kalır bayağı.
Yusuf kim oldu?
Seni bana gün doğmadan
Cacık mı? Ne koyayım, tövbe estağfurullah ya. Bundan sonra sürekli istek atanlara küfür edeceğim ama. Çünkü canım küfür etmek istiyor. Bu da kapak olsun. Sağ az. Telefonu şöyle koyacağım ya. Ne aktın? Aşk olsun. Bu da kapak olsun.
Duble Rap Instagram'da. Instagram'da Duble Rap sayfamızı takip edin. Sürpriz kazanma şansını
Ne yapıyorsun? Ne yapayım? Oğlum hemen bir yazmışsınız. Bir kim lan? Ya siktirsin gitsin ya uçak al. Yavşak. Burada şey istek atalım.
Kalabalık duyamıyorum. Ne yapıyorsun lan?
Biliyor musun?
Lavun kafası güzel.
Duyamıyorum da seviyorum seni.
Tamam amcaoğlu, görüşürüz.
Allah'a emanet.
Görüşürüz, eyvallah. Oğlum chat gitti ya. Abi insanlar içebilir ya. Chat gitti ya. Uçmuş. Oğlum 6'yı alamıyorum ki, 6 şey var ya. Listede olmadığım için o sıralamada, o yüzden şey yapamıyorum, istek atamıyorum.
Kim alıyor ki?
Evet, TikTok camiasının beklenen ismi yanımda. Bir tane aslan atmadı. Cimri pinti.
Kapat ışıkları dön.
Hani aslan? Abi yokmuş, ben ne yapayım ya? Canlı mı alayım, ne yapayım? Yok diyor yani. Yok diyor, ne yapabilirim? Arsa satılmamış diyor. Arsayı satıp TikTok'a basacakmış. Anca gülsün, aynen öyle. Lan ne güzel yazdın lan. Tam benim söyleyeceğim kelime, biliyor musun? Anca gülsün. Abi işte parayı mezara götürecekler öyle. Böyle bu tipler parayı mezara götüren tipler. Tutumlu değil değil, pinti. Of. Kaslarımı gösterdim size. Kas şov. Bir dakika.
Umut 36'ya ne olmuş ya? Abi ne kadar kaslı bir çocuk ya. Nasıl ya oğlum, görmüyor musun kasları? Bu şeyin radyo nasıl geçiyordu ya? Ha, dur.
Tamam, bu güzel işte, ne kalsın?
Cacık ya. Kasman. Yes bro. Övün çocuğumu.
Altcoin olmaması için o BTC'nin 20 bin olacağını söyledik. Sedat Polat tanıyanlarınız vardır. Her akşam yapıp kafamıza PK'yı vuran kardeşimiz.
Yok be abi, devam devam. Bitcoin tavsiyesi veriyordun, devam.
<laughs> Eyvallah. Deutsche Bank'ın 20 bin dolarla alakalı Bitcoin videosunu TikTok'a koyduk. Bakın, bunu size ben yaklaşık 6 aydır söylüyorum.
Şimdi adam bak tavsiyesi veriyordu.
Şöyle düşünün. Şöyle düşünün. Dijitalde bir değer yaratıyorsunuz. Yani bir programınız var, bir yazılımınız var. Bu yazılımın üzerine çok büyük başka başka ek yazılımlar yapıyorsunuz, yamalar yapıyorsunuz. Hatta o kadar değerli ki başka yazılımcılar geliyor, onlar yamalar, eklentiler yapıyor. Yazılım büyüyor, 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 büyüyor. Dijitalde devasa bir değer oluyor. Bunu bak blockchain'i anlatıyorum sana. Hollanda'daki yazılımcı senin yazılımını biliyor, Sedat Polat biliyor, diğeri biliyor. Hepsi öğreniyor zaman içerisinde senin yazılımını ve senin yazılımının ne kadar değerli bir şey olduğunu hepsi onaylıyor. Transaction'lar, bank kontratlar bunlar. Anladın mı? Onaylıyorlar. Lan iyi yazılım, lan iyi yazılım. Bu sefer birileri çıkıyor diyor ki sen ona bir değer vermediğin halde Sedat diyor ki ulan ben bu yazılıma 50 dolar veririm. Ötekisi diyor ki ben 100 dolar veririm. Ötekisi diyor ki ben... Bu milyonlarca insan arasında birdenbire, yani birdenbire değil, zaman içerisinde değerleniyor. Bu kriptodaki gerçek yazılıma dayalı coinlerdir. Projelerdir. Anladın mı? Bu projedir. Ha bir de bunun Sedat diyor ki abi diyor millet beni takip ediyor. Ben ne dersem yaparlar. Sedat coin'i çıkaralım.
Sedat Coin lan ne olacak ki? Belki birileri alır. Yaptık çıkardık ki bizim böyle projelerimiz var. Ya tutarsa diye. <laughs> Sedat Coin'i koyduk internete. Sedat'ınkiler almaya başladı. Vallahi alıyorlar. 50 sentten 1 dolardan alıyorlar. Bir baktık Sedat Coin 20 dolara çıkıyor. Bir baktık Sedat Coin 50 dolara çıkıyor. E Sedat Coin ne abi? La Sedat koymuş, ben ne bileyim ben Sedat Coin nedir diye. Öyle değil mi? Bilmiyoruz ama Sedat Coin gidiyor.
Doğru abi. Doğru.
Ha, burada sıkıntı şu. Bak öteki adam 4000 tane yazılımcı çalıştırıyor. Hani o dedik ya değerli yazılımı olan. Öteki adamın yatırımcısı var milyar dolarlık. Bu sadece Sedat'ınki, ben zevk için alıyorum. Hatta ben Elon Musk'ım, garaj tayfayım. Gidiyorum Sedat Coin'den bana 1 milyon adet vurun. Ama benim almamdaki amaç Sedat Coin'in değerli olduğu için değil. Sedat Coin'den ben Sedat'ın takipçilerini vuracağım. Derdim bu. Ben onu yukarı çıkartacağım. Yukarıda millet almaya başladığı zaman patlatacağım, aşağı salacağım. Yaşamıyor muyuz bunları? Yüzlerce coin sayarsın. Sen de sayarım, ben de sayarım. He. Ama şunu da biliyoruz. Teknolojinin gideceği yerde eğer gelecek diye bir şey tek başına evde dijital ortamda takılmaksa bunun coin kısmı gerçektir. Bunun token kısmı teknolojinin en birinci gerçeğidir. Teknoloji yani 20 sene 50 sene sonra para mı kullanacak? Kredi kartı mı kullanacak? Dijital bir numara ve token, coin kullanacak. Oyunda da bunu kullanacak. Sosyal platformda da bunu kullanacak. 3-5 sene sonra hepsi burada çıkacak, diyecek ki eğer Türkiye'de coin çıkarsa ben Türkiye için Türk coin'i kullanacağım. Bunları göreceğiz hep beraber. Bana para göndermeyin, Türk coin gönderin. Bu buraya gidiyor. Başka şekli yok. Ama anlatmaya çalıştığım şey şu. 4000 tane yazılımcının çalışıp gerçek anlamda değerli bir projeye uğraşırken Sedat Coin'in önümüzdeki teknolojik çağa gitmesine bu adamlar izin verirler mi? Yani benim her zaman bahsettiğim filler ayaklarının altında ezilen, hiçbir işe yaramayan o küçücük oyuncakların kendileriyle beraber tabiatta doğal ortamında kalmasına müsaade etmezler. Mevcut 12.000 coin'den mevcutta şu anda alsat yapılan 11.900'ü yok olup gidecek. Mecbur. Bunun için de olması gereken bugün Deutsche Bank'ın yaptığı yorum gibi 20 bin, 19 bin, 18 binlere bir batma hikayesi. Bütün coinlerin, alt coinlerin, mem coinlerin işe yaramayanlarının diğerleri ayakta kalsın diye. Yani şimdi özellikle altın arayanlar, elekte altın arayanlar, o eleğin bayağı bir sallanması lazım ki küçük tozlar yere düşsün, altınlar çıksın diye. Bu olacak. Mecbur. Bunu Deutsche Bank dedi diye olacak değil. Olması gerektiği için olacak. Sedat, öpüyorum seni.
Devam, devam abi, güzel güzel.
Allah'a emanet.
Eyvallah abi, görüşürüz.
Görüşürüz kardeşim. Bu arada Sedat Coin'i düşün. Proje projedir.
Olabilir abi, neden olmasın.
Allah'a emanet kardeşim.
Eyvallah abi, görüşürüz. Ama ben gerçekten pişman oldum yani şey yaptığımı. Ne oldu, selam mı yapıyorsun? Kaçakçı official. Ya bu chat gidiyor abi PK'dan sonra ya. Nasıl şarkı oğlum?
Çoğunluk her şeyi kabullenendi. Kim kimi yendi çok mu önemli? Bana baksan benden sana ne?
Ay ay ay.
Ağlar sakın da can gözlerinin rengi yıldızlardan. Yanıma gel be pamuk prenses. Kafamın içinde panik prenses. Yetmedi yak bitmedi için doldu bu dost bildiğin için. Sen de mi iğrendin benim gibi, işin içi çıkarsa canım cicim. Uyan rüyadan kalk bu yataktan, uyan rüyadan. Kendine gel can, uyan rüyadan. Bir kere batsam geri dönemem ben, anlatamadım. Tutamayacağım her sözü ben verdim. Boş ver desem de boş veremezdim ki. Bilirim ben sonu hep aynı. Ağrı ve his bu her yerim. Beni gibi ve cesur bu gönlümün hastalıklı yanı. Size kalsın yalan olunca dön gel dediler. Dön susunca başlayamazsın. Şimdiki dostumun adı bir hiçlik, hep bir aslan.
Üzgün gibisin.
Her yeri hatıralarım, her şeyi değil de kendimi yakarım.
Hmm.
İnsanlar boş kutu gibi dostum,
Ya bu chat niye düzelmiyor ya? Chat gelmedi ki yine, bir daha gitti ya. Hmm.
Hımdahım.
Keçe keçe keçe.
Patron bizi çeksene.
Tefe tefe tefe.
Her gün naylon çeksene.
Keçe keçe keçe.
Patron bizi çeksene.
Tefe tefe tefe. Her gün naylon çeksene.
Her gün her gün milyon gecesinde
Hemen alev atıyor.
Sizde vizyon, hayatı televizyon. Dani baret kardo yoksa olur depresyon. Bari gelsin kupon oyna.
Hatun taş kabinden indi. Makina gibi halinden belli. Yemin aklımı aniden çeldi. Ve de belki de tahminen evli. Siktir et, kalbim önemli. Değişim moruk sahiden dertli. Yaratır bende nadiren etki. Sıkıntı yok, kendimi yendim. Gece gece gece.
Patron bizi çeksene.
Tefe tefe tefe.
Her gün
Yayında kimse yok mu? Yok ya, o sıralamadan yazıyorlar da onlara istek atamıyorum ki. Bir dakika.
Aslan hastalandı aslan. Bas lan üstüne hadi bas lan. Fazla gazla bir de patlar. Kasma bendedir ispatlar. Aslan hastalandı aslan. Bas lan üstüne hadi bas lan. Fazla gazla bir de patlar. Kasma bendedir ispatlar.
Manitanın menisini sil. Garibanın nefesine bin. Ara sıra hevesine emin abi denedim. Yenisi gelir gerisi kefil. Çek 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 gündemi çek. Biri düşerken biri yükselecek. Dünleri çek bugünleri pek yükselecek. HD size lüks gelecek. Garip tabi yaşıyoruz anlık. Babasını
Abi chat de gitti, düzelmiyor ya.
Sanma kiralık. Sanatını bırak parasına kadar tattım. Sonum onu yok fazla inandın. Amına korum yoksa cihanı. Senin olsa da çakma fiyatın. Yetenek budur baba artık inanın. Gece gece gece.
Patron bizi çeksene.
Tefe tefe tefe.
Her gün naylon çeksene.
Gece gece gece.
Patron bizi
çeksene. Tefe tefe çeksene. Gece gece gece. Tefe tefe tefe. Gece gece gece. Tefe tefe tefe.
Arkadaşlar sizler ne yapıyorsunuz? Bari geldik bayramınızı falan kutlayalım. Dur bir dakika. Abi de chat düzelmedi ya, onunla uğraşıyorum 2 saattir. Düzelmiyor ama neyse böyle şey yapmış.
Ömrümü uğrunda harcarcasına deliler gibi olayım sana. İlle desen, ille desen. Yanımı canına katarcasına. Ömrümü uğrunda
Milli yasta mısınız?
deliler gibi aşığım sana. İlle desen, ille desen.
Boş ver konuşsun alem. Gülümse sen her şeye rağmen. Sen ben silahım bir de
Arkadaşlar bu arada yarın bayram, yarın Kelebek'le tweet şey açacağız. Tweet açacağız diyordum. Yayın açacağız.
O zaman yarın kutlayalım ya bayramı. Bugün saçma olur. Katarcasına kaçtı. Canımı canına katarcasına, ömrümü harcarcasına. Deliler gibi ille de sen, ille de.
Sana anlatmaktan bıktım her gün aynı düştüm çok kez senden sonra çektiğim hep boşluklardan bir yanım var.
Duymadık kaçtı çünkü arıyorlar abi. Bir dakika dur. Abi tarotçuya şu an gerek yok ya. Sonra alırız tarotçuyu. İstek atmış da. Şayet.
Şarkıcı.
Abi müsait değil, müsait değil, müsait değil. Geliyor bana ille de sen.
Başım ağrıyor vallahi başım ağrıyor ya.
İlle desen. Çok zor geliyor bana. Dur, bunun camından şey gözükür mü acaba telefon? Yastayız arkadaşlar, matem var. Akşam açarız akşam.
Benim yıllardır canım yüreğim dolu. Sen bana bakma kalbimi dolu. Bir vurgun vurdu ki
Kaçtı ama işte bilmiyorum, yazar onu. Ona göre ben de ayarlarım kendimi.
Bir vurgun vurdu ki sen beni delirdi.